Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Neydi isimler?
Sen söyle aşkım.
Ah.
Sen ismini söyleyemiyor musun?
Neydi isimler? Kendini markeleme, kameraya doğru dur.
Sabri.
Sabri hoş geldin abicim.
Hoş bulduk.
Senin ismin neydi yakış?
Defne.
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 Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Yaptık mı ödemeleri? Ayşegül'e.
Ben yaptım.
Yaptın mı yani?
Tamam. Neydi? Defne'ydi değil mi senin?
Evet.
Defne, Sabri.
Ha?
Daha önce geldiniz mi arkadaşlar?
Yok.
Çok.
Benim kitabımdan aldınız mı? Yeni çıkardım. Çok güzeldir kitabım. Aldınız mı? Aldın mı Defne?
Hayır.
Almadın mı?
Yok.
Alın, kapıya da koyduk. Ondan alın.
Kitapla çözülecek bir şey değil o.
Paralı mı o da?
Paralı tabii canım.
Paralı mı?
Niye yapalım yoksa? Arkadaşlar nedir derdiniz? Derman olalım hemen.
Konuşmak ister misin?
Defneciğim kapalı alanda öyle güneş gözlüğü falan bir sıkıntın falan var?
Hayır.
Özgüven sorunun falan mı var?
Hayır. Hayır.
İyisin.
Asla.
O sever ama o.
Asla bu
Hani o.
Sever.
Evet evet.
parçam yani benim bir bütünüm.
Tamam pekala, çok güzel.
Giyinmeyi seviyor.
Sabri, sizin cinsel bir sorununuz var oğlum. Nedir mesela?
Yok bence değil mi? Hani ondan değil ya.
Hı? Tamam buyur.
Yani yok diyelim. Yok diyelim.
Anlatacak mısınız yoksa ben nasıl yapalım arkadaşlar?
Bir de Defne anlatsın. O daha iyi anlatır.
Buyur Defne. Ha, anlat evet.
Arkadaşın bazı parasal sorunları var diyelim.
Kızım buna bana niye geldiniz buna? Çalıştım.
Çözmesi lazım. Çözemiyorsa çalışmıyor.
Çalıştım pezevenk. Hı?
Yok ama şimdi hani şey ekonomi falan.
Evden çıkmıyor, evde sürekli. Benim ihtiyaçlarım var. Bunları karşılaman lazım.
Bir dakika, nasıl ihtiyaçlarım var?
Çanta gibi mesela.
Çanta.
Aksesuar.
Ama ben şimdi 40 bin TL çanta nasıl alayım?
Aksesuar.
Alacaksın.
40 bin mi kızım çantam?
Evet.
Nasıl çantaymış o ya?
Kıyafetime uyumlu yapar. Deri.
Yani şu an tabii hani şey işler falan yani
Nasıl anlamadım, bir daha söyle.
İşte hangi iş?
hani
Hangi iş?
Sen daha önce çalışıyor muydun oğlum?
aha, tabii.
Aynen.
Nerede çalışıyordun, ne yapıyorsun sen?
Ben şey ya böyle günlük tadilat işlerine falan apartmanların hani dairelere giderdim ben.
Siz evli misiniz?
Evet.
Tabii oldu.
Ne kadar zaman?
6 yıl oldu değil mi? 6 yıl 2 ay.
Hı?
Oldu oldu.
6 yıl.
Oldu birazcık. Yaptık hatalar.
Ama şimdi öyle deme yani. Yani biz buraya da Defne getirdi hani.
Çocuk var mı sizde?
Yok tabii ki de.
Hani aslında istiyorum da.
Sen kendine bakamıyorsun daha çocuğa nasıl bakacaksın?
Para yok diyorsun yani.
Yok.
Sen çalışıyor musun Defne?
Hayır. Babam zengin.
Nasıl geçiniyorsunuz? E tamam kızım, baban zenginmiş, daha ne istiyorsun?
Babam hep babamdan mı alacağım parayı?
Babası da beni sevmiyor çok.
Sever mi çalışmayan adamı? Niye sevsin adam?
Kanka bu arada yanlış anlama, parasız adamı annesi sever sadece diye bir laf var ya.
Yani.
Doğru kardeşim o ya.
Arıyorum ama ben de sonuçta hani aşk.
Hı? Bir işe falan mı girsen ha? Öyle yapsak mı? İşe mi girsen? İşe gir oğlum. Bak karı bıraktı bırakacak seni.
Ama beğenmiyor ki işleri de beğenmiyor.
Bırakır bu tipi, bana bakışı bakış değil ha.
Hani minimum maaş falan var istemiyor. Hepsini kabul etmiyor, şey yapmıyor.
Oğlum 40 bin lira zaten çanta alsa bu bayağı sıkıntı yani.
Ya geliştirseydin kendini şimdiye kadar, boş boş durmasaydın yani.
Ama benim de işte böyle olmadı ama.
Boş boş geçirmişsin bütün hayatını.
Defne aldatıyor musun? Var mı birileri konuştuğun falan?
Yok tabii ki de benim olayım para.
Başka bir sıkıntımız yok.
Bak, bu da değişikmiş. Bu da normal değil.
Yok. Defne beni sever bu arada.
Ha?
Yani
Sevgi de bir yere kadarmış be. Olmuyor. Olmuyor.
Yatakta sorunumuz var mı arkadaşlar?
yok ya.
Yok yok.
Emin misiniz?
Hı hı.
İlaç yazacaktım. Ben yeni ilaç çıkardım.
Siz mi çıkardınız?
Ama daha kutusu falan yok. Onu biz poşetten veriyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Eğer öyle bir sıkıntınız, ihtiyacınız falan varsa burada yabancı yok. Ben doktorunuzum, bana anlatabilirsiniz. Ayşegül size çekmecede veri versin birer avuç.
Birer avuç.
Birer avuç. Onları cinsellik yapmadan önce alıyorsunuz. 3 tane alıyorsunuz.
Hep ikimiz de alıyoruz.
İkimiz de mi alıyoruz?
Kadın partner 5 tane alıyor kırmızı olandan. Erkek partner 3 tane alıyor mavi olandan. Sonra biraz bekliyorsunuz. Hemen sevişmiyorsunuz.
Hı hı.
Bir yaklaşık bir 15 dakika falan bekliyorsunuz. Sakın alkol almayın ama. Alkollü tepkimeye giriyor
Yani
Ben içmem zaten.
çünkü. 15 dakika bekledikten sonra
bana uygun değil. Ben kabul etmiyorum.
çok mu alkol içersin?
Seviyorum ben alkol içmeyi.
Şarap içmeden o akşamları uyuyamaz yani.
O zaman onu şey yapamayız. Bayağı kötü öldürüyor falan çünkü geçen öyle bir şey yaşadık.
Aman aman aman.
Bir hastamız öldü.
Aman.
Siz yine verin.
Ha?
Dursun kenarda. Biz alalım yani. Sen alamazsın tabii de.
Alın isterseniz ha.
Ben alayım onu.
Sen ne hayırdır ya, ne yapacaksın? Abi biriyle falan mı kullanacaksın?
Evet, ben anlamadım yani. Bir
Hı.
Ya belki lazım olur diye.
sıkıntımız yok ki bizim. Biz.
Olur mu? Olur yani. Hep iyi gidecek mi şimdi?
Şimdi sen fakir adamsın ya, belki bir ondan bir özgüvenle problem oluyordur mesela cinsellikte falan.
Ay işte yani. Parasızlık biraz düşürüyor yani.
Hı.
O beni zorluyor biraz.
Bir gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? Bir anlatın bakalım, dinleyelim. Nasıl sabah kalkınca ne yapıyorsunuz?
İşte ben sabah çıkıp iş aramaya çıkıyorum işte evden. Hani
Nerede çıkıyorsun ya? Sabah dediği saat 2'de uyanıyor.
sen işte 2'de uyandığın için beni eve hani yeni gelmiş gibi görüyorsun sadece.
Ama şimdi bölmeyelim birbirimizi. Sen devam et, anlat, sonra da sen anlat.
İşte ben iş aramaya çıkıyorum hani böyle.
Evet, ha, güzel.
Onun kriterlerine göre iş ama bulamıyorum şu an.
Hı. Evet. Nasıl bir iş bakıyorsun?
Ya aslında girsem bir yere
Biz oğlum sorup soruşturalım ya. Tanıdığa falan soralım yani.
ya ne bileyim işte böyle iyi veren hani onun ihtiyaçlarını karşılayabileceğim bir maaş veren bir iş arıyorum ben ama.
Hı. Evet.
Ama eğitimim belli benim hani fark etmişsinizdir şeyim de yok öyle hani ne bileyim işte.
Evet. Zor değil mi?
Evet, çok almıyorlar beni yani.
Hı?
Hani her yere almıyorlar beni işte.
Ağzın laf yapmıyor çünkü.
İşte lütfen iletişimim zayıf biraz.
Arkadaşım bir daha bölersen seni çıkarırım buradan. Evet, evet. Bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Yalnız hissediyor musun? Bak öyle nefes falan alırsan öldürürüm seni. Bak bölme, burada bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Biz buraya sorunlarımızın ne olduğunu
Sabri miydi? Neydi ismi?
Sabri.
Aynı anda gözlerimizi kapayalım mı Sabri?
Kapattım hocam.
Kapattın değil mi Sabri? Çok güzel, iyi yaptın oğlum. Helal olsun. Benle birlikte nefes alır mısın Sabri? Ama dur, aynı anda almadık. Şu karıştı. Ver şimdi.
Dünyayı seviyorum. De benle de birlikte olun.
Dünyayı seviyor.
Nefes al. Bak nefesi yapacak. Bak üçten geriye sayalım aynı anda sonra.
İşte o. <laughs> Galiba işte bu yüzden iş bulamıyor.
Ben ananı sikeceğim.
<laughs>
Dur bekle.
Oh.
Dünyayı seviyorum.
Dünyayı seviyorum.
Dünyayı seviyorum.
Dünyayı seviyorum.
Hayatı istiyorum.
Hayatı, çanta istiyorum.
Çantayı karıştırma. Parayı istiyorum.
Parayı istiyorum. Defne.
Defne'yi karıştırma. Defne'yi ayrı yapacağım.
Tamam.
Daha nasıl iyi geldi mi? Sen ne oldu? <laughs> İyi misin? Tuvalete falan git istersen. Defneciğim bak. Çocuğa biraz böyle şeyler yap. Bak yüzünden kan geldi çocuğun ya.
Bunlarla çözülecek bir şey değil ya.
Değil kes sesini kes. Ben bunun okulunu okudum.
Değil yani. Saçma sapan
Sesini kes, bunun
Belki bana
enerjidir bilmem nedir.
okulunu okudum ben gebertirim seni.
Erkek dediğin adam akıllı girecek işine. Statüsü de olacak, parası da olacak, karısına da bakacak. Bakamıyorsun.
Yani ne düz bir karıyla sevgili
ama belki ben
Bakamıyorsun
evlenmişsin ya.
işte desteklese
yani.
Ben de gördüğüm en düz kadın.
beni böyle.
Bir dakika.
Ha, özür dilerim, buyur evet.
Ben düz bir insan değil.
Bir dakika ama bir dakika Sabri ile bir frekans
Ama bana hiç söz verilmiyor burada. Ben
Ama Defne böyle şeyler demeyin.
yakaladım ve onu devam ettirmek.
O çok aslında özel bir insan da.
Bak bu çocuk seni seviyor Defne.
Vallahi hiç çok
sevgi yetmiyor, yetmiyor.
çanta istiyor.
Yetmiyor.
Çanta olmayınca
Çocuk işte. Bazısı böyle şey olur oğlum bunun.
babasından da istemiyor.
Ne?
Yani babasından istese alacak aslında. Hani
Ya hiç ağlamadınız mı? Hani biraz yaparız diye ben peçete getirmiştim. Hani istersen falan böyle uzatacaktım o terapist şeyleri.
ağlarız belki ilerleyen şeyde.
Ya oğlum ağlayın ya.
Ben ağlayan biriyimdir bu arada, değil mi?
Bayağıdır kimseyi ağlatamıyorum.
Yani
Bak su falan da getirdim
Maalesef.
her filmde falan ağlarım ben.
içersiniz falan diye.
Hani böyle ne bileyim Hachiko vardı.
Maalesef.
Köpek köpek film.
Defne sana bir hipnoz yapalım mı kızım?
Yok.
Bunların şeyi neymiş bakalım mı?
Ama denemek lazım. Hani belki iyi gelecek. Hani
İyi, tamam.
Parasını verdiniz, isterseniz yaptırın. Benlik sıkıntı yok, yapmam.
kahve var mı da abi?
Su iç. Kahve şimdi kim şey yapacak burada amına koyayım.
Hani bulmuşken.
Ucuna bak bakalım.
Bu kadar belli etme.
Defneciğim bendesin değil mi hayatım? Bak bakalım ucuna. Konsantre ol. Aa.
Evet.
Nasıl? Neredesin şu anda? Çocukluğun lisede misin? Neredesin kızım?
Şu an mağazadayım.
Anlat bize.
Mağazadayım şu an.
Tamam, ne mağazası? <laughs> Oğlum, bu neymiş ya? Evet.
Çantalar var. Kıyafetler var.
Bir dakika. Don. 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 Don kal. Oğlum. Bir şey diyeceğim ya. Bu bir çanta al bak bu. Tek meselesi çanta gibi duruyor bak. Öyle bir şey de olabilir. Gülme.
Evet.
Sikeceğim belanı, gülme.
İşte hani benim ama max verebileceğim 250.
Tek meselesi çanta olabilir bak bunun.
Hani o da
Oğlum 250'ye suluk alamazsın pezevenk.
yol var aslında ama anlıyor işte çakması mı şeyi mi nereden aldığını falan şey yapıyor soruyor.
Hı? Senin babada falan da mı para yok?
İstese verir. İstemiyor. Hani taktı şu an.
Yok senin baban, senin baban. Memur baban.
Emekli.
İnfaz memuru.
Oğlum böyle kızlarla çıkmayın paranız yoksa ya.
Böyle değildik biz.
Yarrak böyle demiş, şu kızın gözlüğüne kıyafetine falan bakmıyor mu?
Bu iki yıldır böyle bu.
Ne oldu? 2 yıldır ne yaşadı bu?
İşte dizi izledi bir tane oradan.
Ne izledi? Hangisi?
80'de City.
Amına koyayım var ya.
Aa,
Ondan sonra bozuyorlar, bize getiriyorlar. Hadi yap yapabilirsen.
ben de hani şey sandım.
Ben paramı alırım.
Verdi. Onun babasına şey yaptık onu.
Ha.
He.
Bozayım mı?
He? Ya, kalsın.
Boz dersen anasını bellerim.
Çanta istemiyor şu an. Biraz daha he.
Çanta istemeyecek halde getiririm ya. Seks kölesi yapabilirim hemen şu anda.
Öyle değil de böyle sevgi yumurcağı. Hani ne bileyim.
Tamam bekle, bilinçaltından isteriz şimdi onu. Gel aramızdasın. Bak ucuna kızım. Kızım ucuna bak.
Ay.
Neredesin? Gözlükten görebiliyorsun değil mi? Neredesin kızım?
Lisedeyim şu an.
Tamam anlat, ne görüyorsun?
Tanıştığımız zamanlar şey
Öğretmenin falan var mı orada? Lisede mi tanıştınız?
Var. Öğretmenlerimi hatırlamıyorum şu an.
Tamam. Ne görüyorsun? Daha, daha geriye git.
Geriye.
Tamam şimdi onun babasıyla olan travmalarını falan bulacağım onun.
Hı.
Babası zengin değil mi bunun?
Var tabii evet.
Tamam babanla olan 6 yaşındaki haline geleceğiz. Ben baban olacağım şimdi.
Evet.
Neydi bunun adı lan?
Defne.
Defne! Gel kızım buraya.
Geliyorum babacığım.
Ama aynısını yaptınız bu arada.
Neredesin sen?
Vallahi böyle.
Böyle değil mi?
Evet evet.
Ha, dur ya şey yapma, bozarız kızı.
Neredeyim?
Kızım hani şey yaptın mı?
Neredeyim?
Bale yaptın mı? Yüzdün mü? Ata bindin mi? Piyano çaldın mı?
Yeter artık baba.
Ha?
Hepsine yetişemem ama.
Sen... Babasının adı neydi bunun?
E, Necmi.
Sen Necmi bilmem kimin kızısın. Tabii ki de piyano çalacaksın. Ata bineceksin, yüzeceksin, baleye gideceksin, atışta birinci olacaksın. Amına koyayım seni niye doğurdu annen? Siktir git bunları yapamayacaksan. Gerizekalı. Beyinsiz karı.
Baba.
Siktir git. Git.
Baba.
Ağla kızım, dök içine, ağla biraz. Anasını bellerim böyle, yanlış anlama. Sen niye ağlıyorsun oğlum?
Ama acıdı.
He? Zordur, zordur. Zordur. Bak bu kız da çok zorluk çekmiş. Bir de bu yokluk da görmemiş. Bu niye çantaya takılmış bu kadar bu?
İşte.
İyi misin Defne? İyi misin güzel kızım?
Hayır. Değilim.
Tamam şunu bilinçaltıyla konuşacağız Defne'nin.
Bilinçaltı.
Defneciğim elime bak. Şaka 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 şaka. Şaka. Elime bak kızım. Sen bir elinle bir Defne'yi iki yap. Gözüne doğru iki yap. Oo! Tamam şu an bilinçaltıyla konuşabiliriz. Defne'nin bilinçaltıyla mı konuşuyorum?
Evet.
Nasılsın?
İyi değilim.
Ne oldu ya bu? Biz Defne'yle biraz konuştuk.
Değilim.
Canı sıkkın gibi.
Sesi değişti ama.
Hı?
Hani evet.
Bilinçaltı ya.
Çok çok uğraştınız.
Çantayı bir o siliver oralar dosyalardan bir. Çöp kutusundan şeyden de sil.
Ya olay çanta değil aslında. Anlamıyor kimse bunu.
Bak burada ana fikri verecek şimdi. Evet ne olay ne kızım?
Anlamıyor. Ben artık bana kol kanat gerecek biri istiyorum.
Hı? Babandan da mı alamadın o kol kanat germe olayını?
Babam bunu hep pahalı şeylerle gösteriyordu bana.
Ha.
Ya bir şey terapi videosunda da ana fikir vermeyelim ya.
O yüzden.
Hep kızlar ana fikir veriyor. Devam et. Evet kızım. Evet.
Ama anlamıyorsunuz.
Bak. Anlıyorum ben.
Ama hani
Anlamıyorsunuz.
Okulunu okudum. Bölme bak. Bilinçaltıyla konuşuyorum.
Anlamıyorsunuz.
Bozarız kızı. Kızı bozarız.
Anlamıyorsunuz.
Vallahi hocaya falan gitseniz de düzelmez kız.
geri gelmez.
Yanlış anlama. Evet. Ha. Defne'nin bilinçaltı mı?
Evet.
Tamam. Ne istiyorsun bizden? Ne yapalım? Nasıl? Ne istiyorsun? Çözelim yani.
Başarılı bir insan olmasını istiyorum. Aslında kendisi için istiyorum bunu.
Eşinin mi babanın mı?
Eşimin tabii ki de.
Sen ne yapıyorsun bu süreçte?
Ben de başarılı bir insanım aslında.
Biraz da kendine batır o iğneyi. He, dur açalım.
Başarılıyım.
Çek çek. He. Tamam Defneciğim aramıza tekrar döndü. Defne bilinçaltına falan girdik. Seni biraz hipnoz yaptık.
Evet.
Kızım için bayağı kötüymüş.
Yo, iyiyim ben.
Bu arada ilk dezenfeksiyon şeyini yapmadım ya bak. Onu hep unutuyorum. Bilinçaltına girdiğimizde genelde bir seans gereği onu yaparız. Bir rahatlar bir şey olur. Uşuya eder.
Sıkıntı olmaz değil mi ama? Hani yapmadım.
Yapaydık iyi olurdu. Bok gibiymiş bilinçaltı falan.
Ne varmış bilinçaltında ya?
Yok yok yok.
Yok yok bir şey yok bir şey yok. Canını sıkma canını sıkma. Ama sanki o ilaçlardan Ayşegül'e de ben mesela desem Ayşegül'e sana kesin bir ilaç vermemiz lazım.
Ama bir aslında bir motive kırbacıymış gibi çanta. Onu hani öyle anladım ben. Doğru muyum hocam? Hani
Sen seks yapmak istiyorsun bence. Sen seks yapmak ister gibi bir halin var.
çanta istediğinden beri zaten çok şey olmadı. Hani
Çanta istediğinizden beri.
evet. Bir özledim.
He.
Ne, bende mi problem?
Yok hayır.
Öpmeye falan da mı kızıyor?
Tabii. Ben içeride uyuyorum ben.
Devamı gelir diye korkuyorum.
Çok yalışıklığa gerek yok. Önce çantayı al, ondan sonra bakarız.
Bak ama ne anladık bilinçaltından? Demek ki şey yapman gerekiyormuş. Kariyerini geliştirmen gerekiyor. Bir ağlasana ya. Şununla biraz ağlasın amına koyayım artık. Biraz ağlar mısın Defne?
Ay, ben niye ağlayayım? Benim babam zengin.
Sen ağlasana ya.
Sen ağla.
Sen biraz önce ağladın. Ben keşke ağladığın sıra verseydim. Su falan ister misin?
Onu aslında şöyle ya.
Ağla. Ağla ağla dök için.
Ezik ya. Rezil ediyorsun şu an.
Aslında bana açık açık söylese hani böyle senin ben
Şu an rezil ediyorsun.
Evet.
başarılı olmanı istiyorum. O yüzden çanta diyorum. Hani bir daha okuyayım üniversite.
Evet.
Yaşım daha kaç?
Dök içini kardeşim, sıkıntı yok ya.
Ben çocuk mu büyüteyim yani?
Yaşım da 38 benim de yani 4 yıl okusam
Çüş lan 38 göstermiyorsun bu arada.
Çocuk mu büyüteyim?
işte o kadar ezik kaldım yani. Hani
Dök dök içini dök, rahatla ya. Biz kardeşim bir yanlış anlama biz.
konservatuar falan okurum. Bana da hani ne bileyim
Yani işsizsin zaten.
Konservatuar ne amına koyayım ya. Asıl iş o zaman kalır. Şaka yapıyorum. Sen ne bitirmiştin?
Yeter.
Okul.
şey çok bilinmiyor da o hani
Ha, söyle hadi.
Ne? Nedir?
gıda
Gıda ne?
gıda hizmetleri.
Niye bu kadar utanarak söylüyorsun oğlum? Ne var bunda? Ayıp bir şey mi gıda hizmetleri okumak?
Asla asla utanmıyorum hayır ondan değil.
Ha. Çocuklar,
Sektörü az.
ne yapalım sizi? Seans süremiz de doluyor. Ben vallahi sizle ilgili... Sen işe falan gir oğlum ya.
Ya
Böyle seks yapmak isterseniz ilaç verebilirim yani.
Ya aslında o işteki şeyin düşürse okey. Hani böyle ne bileyim işte hani evin yok.
neyi düşüreyim? Zaten düşük değil mi yeterince? Düşük değil mi?
Vallahi ben sizle uğraşamayacağım, yanlış anlamayın.
Para verdik.
40 bin lira yerine
Ben bu kadar uğraşıyorum işte paraya.
Para verdik.
seans.
Paraya bak, el, yanlış bir laf vardır. El elin eşeğini türkü söyleyerek arar diye.
İki katı verelim.
O kadar param var, bir kendine çanta al ya.
Babam verir mi o kadar?
Bak ama neydi?
Ben niye alıyorum?
Neydi mesela? Senin almandı.
Evet.
Yoksa çantalık bir durumu yok. Ana fikri de verdik, hadi gidin artık buradan.
İyi.
Sen git, benim bir kafamı dağıtmam lazım ya.
Hadi gidin ya.
Ben alışveriş yapacağım. Babamla buluşurum. Git nereye gidiyorsan.
Ben de şeyden sen git ben doktorla bir şey konuşacağım falan anladım.
Ben de öyle sandım. Çok korktum.
Anladım ne alaka mı dedim.
Çok korktum.
Tamam hadi gidin ya. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Tamam.
Süremiz doldu, soramazsınız, bir dahaki seans sorabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Bir eleman açığı var mı burada?
Bir dahaki seans sorabilirsin. Asla cevaplamam.
Tamam. Hadi gidelim.
O peçeteyi de geri ver ya. Dedik ve bitirdik. Bravo.